Aa Yusuf.
Şşş, anne bebek minyonu uyutuyor.
Efendim. Aa, bebek minyon mu var?
Hiç verme.
Bebek minyon mu var evde? Aa Yusuf bebek minyon uyumuş.
Anne arkanda yine bebek siren kafa var.
Yusuf yine arkama bebek siren kafa mı geldi?
Evet arkana bak.
Ya bebek siren kafa sen niye geldin yine?
Ben ona kucağını çok sevdim. O ona kucağına ben bineceğim.
Hayır binemezsin. O Yusuf'un oyuncak minyonunun uyku yatağı orası. Orada uyuyacak o.
Hayır. Hayır o benim. Ben de bebeğim. Ben de binmek istiyorum.
Yusuf sence verelim mi?
Hayır. O, o oyuncak minyonunun uyku yatağı.
Hayır veremeyiz. Oğlum vermiyor.
Vereceksiniz dedim size. Şimdi babamı tekrar çağırıyorum.
Yusuf babasını çağırıyormuş.
Hii, anneciğim şimdi ne yapacağız? Anneciğim ben çok korkuyorum. Çok büyük o siren kafa.
Tamam tamam çağırma. Çağırma.
İşte şimdi çağırıyorum. Siz ben istediğimde bana vermediniz. Şimdi babamı çağırıyorum.
Anneciğim şimdi babasını çağırıyormuş.
Yusuf. Yusuf babasını çağırıyormuş.
Hii, anneciğim ne yapacağız şimdi?
Yusuf bilmiyorum Yusuf kalk ayağa. Ayağa kalk arkama geç. Arkama geç arkama geç. Tamam baba siren kafa tamam. Tamam alabilir. Tamam.